Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün duyurumuz var. Bilal bir şey diyecek. Bilal söyle kanka.
Arkadaşlar, bizim neredeyse Gartic Phone videomuzun 50-60 kişi izledi ama onlardan hiçbiri abone olmadı. Abi 50-60 kişi izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz ya. Cidden 50-60 kişi izliyor, abone olmuyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, cidden ayıp yani.
Yani <clears throat> benim bu çektiğim videoyu da hiç kimse aslında izlemeyecek. Çünkü bir tek sevdiğiniz oyunları izliyorsunuz ve abone olmuyorsunuz yani. Biz yani <clears throat> ilerlemeyelim mi? İzliyorsunuz bari, eğleniyorsunuz bari <clears throat> bize abone olun.
Evet. Evet yani. Böyle olmaz arkadaşlar.
Yeter artık ya.
Saygısızlık oluyor.
Bak, senin söylemek istediğin bir şey varsa bu konuyla söyleyebilirsin.
Yok kanka. Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Tamam, bu kadardı arkadaşlar.
Lütfen abone olun bak. Bak o kadar video çekiyoruz. 10 Kasım'da da zaten özel bir video gelecek. Hadi bay bay.